Herkese merhaba. Bugünkü analizimizde Latin Amerika'nın en ilgi çekici ekonomik dönüşüm hikayelerinden birine, Kolombiya'ya doğru bir yolculuğa çıkıyoruz. Son yıllarda adını sıkça duyuyoruz. Peki bu ülkenin ekonomik motorunu ne çalıştırıyor? Gelecekte onu neler bekliyor? Gelin hep birlikte bu soruların cevaplarını arayalım. Bu arada başlamadan önce kısa bir hatırlatma. Lütfen kanalıma üye olup bildirim zilini açmayı, videolarımı paylaşmayı ve beğenmeyi unutmayın. Bu arada videodaki tüm bilgiler dünyadaki açık kaynaklardan derlenmiştir. Desteğiniz için şimdiden teşekkür ederim. Ve işte size bomba gibi bir başlangıç. iki bin on beş yılında Dünya Bankası'na göre Kolombiya, koskoca Latin Amerika'da iş kurmanın en kolay olduğu ülkeydi. Bir numara. Peki bu ne anlama geliyor? Bu ülkenin yatırımcılar için ne kadar davetkar, ne kadar cazip bir ortama dönüştüğünün en somut kanıtı aslında. Şimdi Kolombiya'nın küresel sahnedeki yerini anlamak için şu CIVETS meselesine bir bakmak lazım. Hani bir zamanlar B R I C ülkeleri vardı ya, işte bu da onun gibi bir şey. Geleceğin parlayan yıldızları olarak görülen altı ülke. Ve evet, listede Kolombiya'nın yanı sıra Türkiye'de var. Bu durum bize gösteriyor ki Kolombiya artık sadece bölgesel bir güç değil, küresel ekonominin geleceğinde de söz sahibi olmaya aday bir oyuncu. Peki tamam da bu yükselişin arkasında ne var? Gelin şimdi kaputu açalım ve Kolombiya ekonomisinin motoruna biraz daha yakından bakalım. Bu büyüme nereden geliyor? Şu grafiğe bir bakın. Bu hikayenin en can alıcı kısmı. iki bin on dörtte yüzde altı buçukluk bir büyüme. Bu sadece bir rakam değil. Ülkenin ne kadar sağlam bir ivme yakaladığının ve krizlere karşı ne kadar dirençli olduğunun bir ispatı. O dönemde bölgedeki komşularının çoğundan fersah fersah öndeydi. Peki bu para nereden geliyor? Asıl soru bu. Ekonominin yapısına baktığımızda hizmetler sektörünün ezici bir üstünlüğü var. Neredeyse yüzde elli altı. Bu bize neyi söylüyor? Kolombiya artık sadece kahve ve petrole dayalı bir ekonomi değil, aksine modern ve dinamik bir yapıya kavuşmuş. Tabii ki imalat sanayi de hala önemli bir paya sahip. Peki Kolombiya dünyaya ne satıyor? İşte tablo ortada. Ekonomi büyük ölçüde ham petrol ve kömür gibi emtialara, yani doğal kaynaklara dayanıyor. Bu tabii biraz riskli bir durum çünkü enerji fiyatları düştüğünde ekonomide sarsılıyor. Ama aynı zamanda ülkenin en büyük gelir kapısı bu ve tabii ki o meşhur Kolombiya kahvesi de listede olmazsa olmazdı.
Ekonomik faaliyetler nerede yoğunlaşıyor diye baktığımızda harita bize kilit noktaları gösteriyor. Başkent Bogota, Medellin, Cali, Barranquilla. Bütün bu büyük şehirler ekonominin kalbinin attığı yerler. Yani bütün yumurtalar tek bir sepette değil. Bu da ekonomi için oldukça sağlıklı bir dağılım demek.
Gelelim en can alıcı konuya, yatırım. Kolombiya, yabancı yatırımcılar için nasıl bu kadar çekici bir hale geldi? Hükümetin attığı adımlar gerçekten de ders niteliğinde. Bakın şu rakama, on altı virgül sekiz milyar dolar sadece iki bin on üç yılında ülkeye giren doğrudan yabancı yatırım miktarı. Bu o dönem için bir rekordu ve uluslararası sermayenin Kolombiya'nın geleceğine ne kadar inandığını, resmen biz bu ülkeye güveniyoruz dediğini gösteriyordu.
Peki bu para kimden geliyor? Şaşırtıcı değil, listenin başında yüzde yirmi dört ile Amerika Birleşik Devletleri var. Arkasından da Birleşik Krallık ve İspanya gibi Avrupalı ortaklar geliyor. Bu tablo, Kolombiya'nın batı ekonomileriyle ne kadar içli dışlı olduğunun da bir göstergesi. İyi de bu kadar yatırımcıyı neyle çektiler? Sihirli kelime şu, reform. Finans sektörünü daha serbest hale getirdiler, vergi sistemini daha adil bir yapıya kavuşturdular ve iş gücü piyasasını daha esnek yaptılar. Bütün bunlar bir araya gelince ülkenin yatırım iklimi baştan aşağı değişti. Hani en başta iş kurmak çok kolay demiştik ya, işte size kanıtı. Gördüğünüz gibi Kolombiya'da bir şirket kurmak için öyle labirent gibi bir bürokrasinin içinde kaybolmuyorsunuz. Adımlar net, süreç belli. Bu da dünyanın dört bir yanındaki girişimciye gel burada işini rahatça kur mesajı veriyor. Ama devlet sadece gelin demekle kalmıyor, resmen yatırımcının önüne kırmızı halı seriyor. Serbest bölgelerde yüzde on beş gibi inanılmaz düşük vergi oranları var. Yatırımcıyı gelecekteki kanun değişikliklerinden koruyan anlaşmalar yapıyorlar, otelcilik ve yazılım gibi önemli sektörlere de vergi muafiyetleri sağlıyorlar. Bunların hepsi parayı ülkeye çekmek için tasarlanmış çok akıllıca politikalar. Elbette her güzelin bir kusuru var değil mi? Hikayenin tamamı bu kadar parlak değil. Şimdi madalyonun diğer yüzüne bakalım ve Kolombiya'nın önündeki engelleri, o ciddi zorlukları masaya yatıralım. Bu söz Kolombiya'nın belki de en büyük derdini, aşil topuğunu özetliyor. Yolsuzluk. Yani fırsatlar ne kadar çok olursa olsun, eğer sistemde açıklar varsa o müthiş potansiyel hep bir yerlerde takılıp kalıyor. İşte bu dengeyi bulmak ülkenin en büyük sınavı. İşte size Kolombiya'nın tek bir karede özeti. Sol taraf yani artıları gerçekten göz kamaştırıyor. Güçlü yatırım, yasal güvenceler, teşvikler. Ama sağ tarafa yani eksilere bakınca işin rengi biraz değişiyor. Ülkenin enerjisini emen yolsuzluk, ağır bürokrasi, yetersiz altyapı ve ekonominin neredeyse yarısını oluşturan devasa bir kayıt dışı sektör. Peki bütün bu artıları ve eksileri alt alta koyunca gelecek için ne söyleyebiliriz, nereye gidiyor bu Kolombiya? Hadi şimdi de geleceği şekillendirecek faktörlere bir göz atalım. Gelecek için umut var mı derseniz kesinlikle var. İşte ülkeyi ileriye taşıması beklenen dört büyük motor. Yıllardır süren iç çatışmaları bitiren barış süreci her şeyden önce büyük bir istikrar getirecek. Üretimi destekleyecek vergi reformları, devasa altyapı projeleri ve hiç durmayan inşaat sektörü. Bunların hepsi büyüme için çok önemli yakıtlar. İşte ülkenin en büyük sorunlarından birine karşı atılmış dev bir adım, yedi milyar dolar. Bu sadece asfalt dökmek değil, bildiğiniz ülkenin damarlarını, dolaşım sistemini yenilemek demek. Lojistik maliyetlerini düşürmek, en uzak köşeleri bile merkezlere bağlamak ve ticareti canlandırmak demek.
Ve tüm bunlar bizi o nihai soruya getiriyor. Kolombiya bu muazzam potansiyeliyle yolsuzluk ve altyapı gibi köklü sorunlarının üstesinden gelip Latin Amerika'nın yeni ekonomik lideri olabilir mi? Siz ne dersiniz? İşte bu cevabını ancak zamanın vereceği milyarlarca dolarlık bir soru. Bu analizde bana eşlik ettiğiniz için çok teşekkürler. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.